Şu var. Bir insan Kur'an-ı Azimuşşan'ı kasten değil, okumak istiyor. Dertli, okuyor ama bazı kelimeleri yanlış okuyor. Değil mi? Oluyor yani. Bazen yanlış okuyabiliyoruz harekeyi, bazen harfleri değiştiriyoruz yerlerini. Ha, onları melekler düzeltiyorlar ve Allah'ın kabul makamına Cebrail Aleyhisselam'ın indirdiği gibi yükseltiyorlar. Hani Hazretimiz anlatıyor ya, SÜMBÜL SİNAN Hazretleri Kuddise Sirruhu, o mübarek zat bir camide imamlık yapıyormuş. Bayağı da yaşı ileri böyle. Camide imamlık yapıyor. Şimdi böyle, şimdi Diyanet'in var ya böyle şeyleri, teftiş yapan şeyleri var. O zaman da varmış. Şeyhülislamlık ne yapıyor? Camilere gönderiyor böyle bazen. İşte teftiş edin bakalım bu imamlar namazı kıldırıyor mu, kıldırmıyor mu, ne yapıyor, ne ediyor? Vazifeyi yerine getiriyor mu, getirmiyor mu? <coughs> SÜMBÜL SİNAN Hazretlerinin camisine de geldi o müfettişlerden bir tanesi. SÜMBÜL SİNAN Hazretleri Kur'an okuyor ama mübarek böyle bazı harfleri düzgün çıkartamıyor. Kimisini yanlış okuyor. Kasten değil ama yanlış okuyor kimisini. Ondan sonra tabii o müfettiş de arkada. Namaz bittikten sonra bir de Haşr-ı Şerif okudu SÜMBÜL SİNAN Hazretleri. İyice notu kırıldı. Dedik ya bu böyle Salatin camide yani böyle insanların çok olduğu bir cami. Bari bunu kıyı köşe bir mahalle camisine versinler de buraya daha böyle Kur'an'ı düzgün birisini versinler diye böyle aklından geçiriyor müfettiş. O anda da Allah tarafından böyle bir uyuklama hali geliyor o müfettişe. Şöyle birkaç saniye kendinden geçiyor. Bakıyor ki önünde böyle kocaman bir kale var. İşçiler böyle o kalenin yıkık kırık yerleri var. Oralara yeni şeyler koyuyorlar. İnşaat ediyorlar yani. Kaleyi düzeltiyorlar. O müfettiş de diyor ki ya siz ne yapıyorsunuz? Bu kale neyin nesi? Nereden çıktı bu şimdi? Onlar diyorlar ki bu Kur'an kalesidir. Okuyan kasıtlı olmadan harfleri bozar, kelimeleri bozarsa <coughs> biz onları tamir ediyoruz, düzeltiyoruz. Dedi, birkaç saniye böyle bir zuhurat gibi kendine geldi müfettiş. Gitti, dedi ki bu zat dedi, büyük bir zat herhalde. Gitti elini öptü, müfettiş olduğunu da söylemedi. SÜMBÜL SİNAN Hazretleri dedi ki, müfettiş bey dedi, ha, gördün ya dedi, Kur'an kalesini düzeltenler var dedi. Beni dedi şikayet etme olur mu dedi, ben camimden memnunum. <laughs> Tamam dedi, müfettiş gitti. <laughs> Evet. Yani kasıtlı olmadan tabii bazı yerleri yanlış okuyorsak düzeltenler var. Efendimiz de hadislerinde bildiriyor değil mi? Bunları düzelten melekler var. Cebrail Aleyhisselam'ın indirdiği gibi kabul makamına çıkartılır. Doğru düzgün okunmuş gibi çıkartılır. Kur'an-ı Azimuşşan. Evet.